Konfor alanı, kulağa güvenli gelen ama çoğu zaman insanı en sessiz biçimde hapseden bir illüzyondur. İnsanlar genellikle bu alanı kendilerini dış dünyanın sertliğinden koruyan bir kalkan gibi düşünür. Oysa bu kalkan seni korumaz. O sadece senin dünyayı görmeni engeller. Seni gerçekten tehdit eden şeylerden saklamaz. Sadece onlarla yüzleşmeni bir ömür boyu erteler. İnsanın hayatını yavaş yavaş çalan şey çoğu zaman ani felaketler değil, her gün küçük dozlarla alınan o sahte güvenlik hissidir. Bu alanın en tehlikeli yanı kapısının her zaman açık olmasıdır. Seni içeride tutan ne bir kilit vardır ne de başında bekleyen bir gardiyan. Ama yine de dışarı çıkmazsın. Çünkü seni tutan şey demir parmaklıklar değil, kemikleşmiş alışkanlıklardır. Tanıdık bir hayat, tanıdık sorunlar ve hatta tanıdık mutsuzluklar. İnsan bilinmeyen bir mutluluğun belirsizliğindense bildiği bir mutsuzluğun güvenli limanını tercih eder. Çünkü insan zihni için tanıdık olan her zaman doğru olandan daha caziptir. Konfor alanı seni korkutarak değil, seni sakinleştirerek köleleştirir. Bir cellat gibi değil, bir anne gibi konuşur seninle. Şimdi zamanı değil, der. Biraz daha bekle, daha hazır değilsin, der. Bu cümlelerin her biri o an sana dünyanın en mantıklı tesellisi gibi gelir. Çünkü bu alan asla bağırmaz, asla tehdit etmez. O naziktir, sabırlıdır ve tam da bu sinsi şefkati yüzünden yeryüzündeki en tehlikeli hapishanedir. Birçok insan konfor alanında kaldığını ölene dek fark etmez. Çünkü orada büyük acılar, kan revan içinde kalan yaralar yoktur. Ama aynı zamanda orada büyük sevinçler ve ruhu şahlandıran zaferler de yoktur. Hayat ne çok kötü ne çok iyi gider. Tam ortada, durağan bir bataklıkta akar. İnsan da bu tepkisizliği, bu ruhsuz sessizliği huzur sanır. Oysa huzur, hareketle gelen bir dinginliktir. Hareketsizlikten doğan şey ise sadece ruhsal bir uyuşmadır. Beynimiz evrimsel olarak bizi geliştirmek için değil, hayatta tutmak için programlanmıştır. Bir yüzden beynin sana çoğu zaman bir dost gibi konuşsa da aslında senin en büyük engelindir. O riskten nefret eder. Çünkü risk bilinmeyen demektir. Bilinmeyen ise beynin ilkel katmanlarında bir ölüm tehdidi gibi algılanır. İşte bu yüzden konfor alanı beyninin sana çizdiği o en kibar ama en aşılmaz sınırdır. Hayatta kalmak için programlanmış bir zihinle yaşamak arasında seçim yapmak zorundasın. Konfor alanında kalan insan zamanla kendine çok estetik görünen küçük yalanlar söylemeye başlar. Aslında istesem yaparım. Şu an sadece şartların olgunlaşmasını bekliyorum. Ya da benim için huzur her şeyden önemli gibi. Bu cümleler kulağa bilgece gelir ama hepsi tek bir gerçeği gizlemek için üretilmiştir. Korkuyorum. İnsan korktuğunu itiraf ederek küçülmek yerine mantıklı bahaneler üreterek yerinde saymayı bir erdem gibi sunmayı tercih eder.
Bu süreçteki en tehlikeli eşik, konfor alanının seni artık rahatsız etmediği o andır. Rahatsızlık hala bir farkındalık işaretidir. Bir iç itirazın, ruhun bir çırpınışıdır. Ama bir gün gelir, o darlığa, o renksizliğe tamamen alışırsın. İşte o an artık hapishaneni sevmeye başlamışsındır. Stockholm sendromunun en saf halidir bu. Celladına değil, durağanlığına aşık olmak. Ve insan sevdiği bir hapishaneden asla kaçmak istemez. Gerçek risk bir şeyi denemek değildir. Gerçek risk hayatın sonuna geldiğinde hiç denememiş olmaktır. Denemediğinde başarısızlık acısını katmazsın ama o başarısızlığın öğreteceği bilgeliği de asla kazanamazsın. İnsan hiçbir zaman olmadığı şey için pişman olmaz. Ama olabileceği halde korkusu yüzünden vazgeçtiği o potansiyel kendisi için bir gün mutlaka derin bir yas tutar. Yaşanmamış ihtimaller mezarlıklardan daha sessizdir. Konfor alanı seni başarısızlıktan korur, bu doğrudur. Ama aynı zamanda seni hayatın mucizelerinden de korur. İnsanın hayatındaki en büyük kayıp, başına gelen felaketler değil, korkusu yüzünden hiç yaşanmamış o ihtimallerdir. İhtimaller sessizce ölür, arkasında bir enkaz bırakmaz ama insanın içinde doldurulması imkansız bir boşluk bırakır. Bu boşluk yaşlılıkta keşke olarak geri döner ve o keşkenin ağırlığı her türlü başarısızlıktan daha ağırdır. Kendi hapishaneni fark ettiğin o ilk an aslında özgürlüğe en yakın olduğun andır. Çünkü zincirin dışarıda değil, içeride olduğunu görmeye başlamışsındır. Dışarıdaki düşmanı yenmek sadece bir güç meselesidir. Ama kendi içindeki o görünmez zinciri kırmak, dünyayı fethetmekten daha zordur. Ama kazandığın zafer çok daha kalıcıdır. Toplum seni konfor alanında tutmak için elinden geleni yapar. Çünkü durağan insan kontrol edilebilir insandır. Hayalleri olan ve risk alan insanlar düzeni bozar. Bu yüzden sistem sana sürekli güvende kalmanı, maceraya atılmamanı ve elindekiyle yetinmeni öğütler. Ancak unutma ki tarih elindekine razı olup yerinde sayanları değil, o güvenli sınırı bir adım bile olsa aşma gürecine gösterenleri yazar. Konfor alanından çıkmak, bir gecede hayatını kökten değiştirmek veya devasa riskler almak demek değildir. Çoğu zaman küçük bir hayır demekle başlar. Ertelediğin o telefonu açmakla, dürüst bir cümle kurmakla ya da sadece alışık olmadığın bir yolu yürümekle başlar. Cesaret korkunun yokluğu değil, o korkunun varlığına rağmen dizlerin titreyerek bir adım ileri doğru hareket etmektir. Sen adım attığında hayat seni her zaman yeni yollarla ödüllendirir. O yollar ilk başta karanlık, sisli ve tekinsiz görünebilir. Bu doğaldır. Çünkü ışık varış noktasında değil, hareketin tam içindedir. Sürtünme ısıyı, hareketse ışığı doğurur. Oturduğun yerde beklediğin o aydınlanma asla gelmeyecektir. Sen yürüdükçe yol aydınlanacak, sen geliştikçe engeller küçülecektir.
Şunu asla unutma. Hayat seni konfor alanında tutmak için ekstra bir çaba harcamaz. Doğa boşlukları sevmez ve sen durursan hayat senin üzerinden geçer. Seni orada tutan tek şey kendi iradendir. Ama aynı hayat sen bir kez o sınırı ihlal ettiğinde sana daha önce hayal bile edemeyeceğin kapılar açacaktır. Güvenlik bir yalansamadır. Değişimse tek gerçektir. Sonuç olarak konfor alanı seni fiziksel olarak öldürmez. Seni yavaş yavaş hücre hücre siler. Seni hayatta tutar ama yaşamaktan tamamen koparır. Seni nefes alan bir cesede dönüştürür. İşte bu yüzden orası bir hapishanedir. Kapısı ardına kadar açık olsa bile kendi zihninde yarattığın o hayali duvardan atlayamadığın sürece mahkum kalacağın bir yerdir. Özgürlük, konforun bittiği yerde başlar.